Suç oğlum suç. Em almayın Final Fantasy oynayanlar.
Peki Barış'ın başına gelen bir şey anlatabilir miyim? Barış'ın izni varsa.
Kanka benim başıma bir sürü şey geldi. Ne anlatacağım amına?
Limsa Lominsa'da Barış'la oturuyoruz.
Hadi bakalım.
Ben alt tab'dayım. Barış Discord'da. Bir anda Barış'tan şöyle bir ses geldi.
Hatırlamıyorum hala.
Lan bana zorla sakso çekiyorlar.
<laughs>
Sonra bir anda para istediler Barış'tan.
Amına koydum. Abicim bu gerçek bir hikaye bu arada. Limsa Lominsa nasıl bir yer biliyor musunuz? İşte herkes çarını kasıyor. Limsa Lominsa da böyle duruyor. İşte millet de gidiyor. Birbiriyle sohbet ediyor. Oturuyor ağacın altına falan. Meğersem hepsi sikişiyormuş.
<laughs>
Meğersem hepsi sikişiyormuş. Ben de bir yerde park ettim çarı böyle. Kıyafet falan yaptım. Bir de işte pavyona gideceğiz diye taşrağına full deri kıyafetli tavşan kafalı falan bir şey yaptık böyle. Abi biri geldi önüme emot atmaya başladı. Sakso çeker gibi. Sonra bir de para istedi benden. Dedim siktir git manyak mısın ya?
Zorla para istediler. Bayağı da ısrar etti bu arada.
Hayır bir de böyle mesela bak Final Fantasy'de şey var.
<chuckles>
Hani böyle bakıyorsun adam full level, tamam mı? Ama saçma sapan zırhlar giyiyor. Çok düşük level, bok gibi zırhlar giyiyor falan. Anlamlandıramıyorsun. Bu adam niye böyle amına koyayım falan diye. Abi meğer Nexus modla beraber çalışabiliyor Final Fantasy. Bazı armorlara çıplak vücut modlamışlar.
Hımm.
Tamam mı? O mod paketini indirdiğin zaman o armorları giydiğinde çıplak koca yarraklı falan oluyorsun böyle. O community full öyle. O community full öyle. Yani high level saçma sapan armor giyen adam görürseniz Final Fantasy'de arkadaşlar yanlarına bile yaklaşmayın amına koyayım, selam bile vermeyin. Siz gidin güzel güzel raidinizi yapın amına koyayım, dungeonlarınıza girin. Merhaba yazarlarsa cevap bile vermeyin, para istiyorlar <laughs> sonra.
Peki, şeyi hatırlıyor musun? Second Life'a girdik.
Hatırlıyorum.
Second Life'a girdik.
Ha onu hatırlamıyorum. Second Life yasaklı bir oyun.
A, bende SS'i duruyor. SS'i duruyor. Bulurum bak.
Yasak bir oyun.
Geçen Second Life'a çok eskiden girmiştik.
Evet.
Yasak olmadığı dönemlerde. Barış Nudist Beach server'ına girdi.
Hep yasaktı ya.
Nudist Beach. Çıplaklar sahili.
Şey mi diyorsun?
Yaramaz diye bir adam yat.
Yaramaz adam. Abi bak ben çocukken Second Life oynadım. Tamam mı? Uzunca bir süre. Ama doğru düzgün oynadım yani. Harbiden işte İstanbul adası vardı. Vestel adası vardı falan. Gerçek Vestel'in adası vardı. İşte ne bileyim Ortaköy vardı falan vardı filan vardı. Ben de giriyordum buralarda takılıyordum. İşte insanlar bedava item atıyordu. Dileniyordum falan filan. Bir ara işte böyle biz 20'li yaşlardayken falan aklıma geldi. Second Life diye bir oyun vardı lan gireyim falan. Ekran açtım. Ada ada geziyoruz.
Abi bunlar nerde takılıyor, oraya gitmeyelim.
Gitmeyin Limsa Lominsa'ya.
Oralarda takılıyoruz işte. Geziyoruz. Aa, bir tane Çıplaklar Adası diye bir ada var. İsmi Türkçe miydi hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim şimdi. Türk adalarının çoğu kapanmış. Türkler bırakmış oyunu. Yüksek ihtimalle Invu'ya falan bir geçiş oldu. Böyle oyunları da bu arada bak ciddi söyleyeceğim. Oynayacaksanız da dikkatli oynayın amına koyayım. Saçma sapan adalar, saçma sapan yerler var. Yani dikkat edin amına koyayım.
Senin karakterinin bu arada ben SS'lerini buldum.
Yollasana bir bakayım önce. Neyse geziyoruz arada bir tane çırılçıplak koca yarraklı bir adam var. İsmi Yaramaz. Abi dedik ne yapıyorsun burada, siktir git kardeşim işte.
Hayır, ne yazdım biliyor musun önce? İlk yazdığın şeyi söyleyeyim mi adama?
Ne yazdım? Ne yazdım?
Ne yaramaz adamsın yazdın.
Ama ne yazayım amına koyayım? Adam çıplaklar adasında böyle böyle uzanıyor.
Bak kaçıyorum.
<laughs> Adamın ismi Yaramaz amına koyayım. Dur bakayım.
<chuckles> Filden kaçıyorum Barış. <chuckles>
Aa bu şey lan Final Fantasy değil mi? Final Fantasy karakterimiz.
Evet. Filden kaçıyor amına koyayım.
Ey gidi karakter de buydu yani. Şuna bak.
Second Life'ı arıyorum ya. Onun da var SS'i.
Second Life umarım bulursun ya. Yani abi adamla sohbet etmeye çalıştık. Adam orada ERP'sindeymiş işin. Sonrasında rahat bıraktık abimizi, hayatımıza devam ettik yani, ne yapalım. Abi chat içinde chat olan bütün oyunlara dikkat edin. Benim diyeceğim şey bu yani gerçekten. Hatta siktir edin amına koyayım, hiçbir oyun şeyi yok. Hiçbir oyun değeri yok yani Second Life'ın şu noktada. Ya Space Station'da falan yani. Rakion oynadım lan.
O! Rakion.
Rakion oynadım.
Fena.
Rakion hiç fena bir oyun değildi ya. Dragon Fable ne ya?
Dragon Fable işte. İnternet oyunu.
Aa, Dragon Fable oynadım. Dragon Fable şey Adventure Quest World'un single player olanı değil mi?
Evet. İlk hali.
Okey. Ya oynadım bunu ya. <clears throat> Yani Silk Road çok duydum. Çok özeniyordum Silk Road'a çocukken.
Oynamadığım tek MMO olabilir.
Ben de oynamadım. Ya şey muhabbeti vardı Silk Road'da çünkü.
Öyle bakmadığım.
Hani böyle bir yerden bir yere kervan taşıyorsun muhabbeti vardı ya. Benim bayağı hoşuma gitmişti o ama hiç deneyimlemedim yani. Hiç oynamadım. Conquer? Conquer ne lan?
Blade.
Conqueror's Blade mi? Oynadım. Sponsorlu oynadım.
Çok büyük bir şey kaybetmediniz.
Club fotoğraflarımızı buldum.
Club fotoğraflarımızı mı buldun? Bizim şey derili halimizi mi? Atsana.
Hayır. Altın kıyafetli halleri.
Oo, yolla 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 yolla.
Aa, yaramazı da buldum.
Yolla hadi bakalım.
Kanka bunları yollayayım da bunları yayına gösteremezsin ki.
Dur bir bakayım.
Ne kadar yaramaz.
Çok yaramaz olabilir, bir bakayım.
Kanka bak atayım da sansürlü bir şekilde gösterebilirsin belki böyle.
Tamam sen yolla, ben sansürümü atarım.
Bir saniye, 3 tane var yollayacağım. Bu, bu ve bu.
Kanka yaramızı gösteremem. Yaramızı gösteremem.
Kanka ben şey böyle kessen SS alıp print screen'den sadece belli bir kısmını SS alsam mesela sol tarafını.
Yaramazı gösteremem ya. Efendim?
Bana atsana Berkay, çok merak.
Ne? Kedi bende ya. Bak yaramazın sadece <laughs> belli bir kısmını.
<chuckles> Yaramazın belli bir kısmını göstersene.
<laughs> Sikim. Geri kalanı full çıplaklar.
<laughs>
<chuckles>
Yaramaz bir adam yani. Şey yapmayın abicim hiç. Second Life gerçekten oynanacak bir oyun değil amına koyayım ya. Yazdığım yazı da duruyor bu arada. Ne yaramaz adamsın. Gerçekten <laughs> yazmışım amına koyayım.
<chuckles>
Şeyi bizim takım elbiseli fotoğrafı at ya.
Atıyorum atıyorum. Şu bir. Şu iki. Bu da anime kapak fotoğrafı gibi. Bu ne amına koyayım? Drip'e bak.
Oy, bu çok iyi. Bu çok iyi.
Gece ya bu gece çok iyiydi.
Bu bak bu fotoğrafları çekebilmek için shader pack kurmuştuk.
Bu gece çok iyiydi.
Bu Berkay'ın karakteri. Kedi adam.
Peak MMO, peak MMO gecesiydi bu ya.
Arkada da ben varım. Oğlum bu gece biz şey yaptık. Oyunda roleplay'li böyle gece mekanları falan var. Gidiyorsun. İşte orta kat şey oyun içi parayla beraber hani böyle kumar oynuyormuşsun gibi rol yapıyorsun falan. İşte yiyecek içecek getiriyor garsonlar falan. Kapıda ismin yoksa almıyorlar falan böyle. Hani öyle bir durum söz konusu. İçeri giriyorsun. Şey var. Bir tane Twitch linki var. O Twitch linkinde de çaldıkları müzikleri çalıyorlar durmadan. Orayı açarsan aynı müziği dinliyorsun insanlarla gibi bir durum söz konusu. En üstte de private dance alabiliyorsun. Biz private dance alabilmek için M aldık. Lalafellerden amına koyayım. Yani böyle bir <laughs> MMO günüydü. Hangover gibi bir MMO günüydü ya. Sabahına da dungeon.
Bir tane daha partiye gitmiştik. Ona bizi Led davet etmişti. Çünkü Led orada profesyonel bir çalışandı. Ne işi yaptığını söyleyemiyorum. Ama kendisi bizi VIP bir entrance ayarlamıştı referans olup. O gece kendisi bize aynı zamanda bir tane hanımefendiyi de ayarlamıştı.
Güvenlik görevlisi.
Tabii karakteri oyun için hanımefendi. Yoksa biz gerçek kimliğini asla bilmiyoruz.
Oğlum ne diyorsun? Neler diyorsun Berkay? Böyle şeyler falan yok amına koyayım ya. Berkay birazcık abartı anlattı.
Oğlum RP işte ya. RP ya.
Kardeşim kadın geldi. Gerçek değil.
Final Fantasy.
Birlikte sadece poker oynadık. Bir şey yapmadık ki.
Biz de özelden Berkay'la ben özelden sohbet ediyoruz. Ve kadın da dans ediyor bu. Bu kadar.
Günhan da vardı. Günhan'a sorun.
Yunan var mıydı?
O gün Günhan da vardı. Vardı.
Sonra Yunanlar meyhane açacaktı klan olarak. Klan olarak meyhane açma kararı almışlardı en son. Toplayamadın zaten. Evet, fark ettim. Ya Final Fantasy'de işte roleplay yapıyorsun yani. Bu. Roleplay yapmak istersen roleplay de yapabiliyorsun. Bir de Final Fantasy'nin community'si gerçekten şey ya. Hani MMO'lar içinde en tırnak içinde tatlı sayılabilecek görünürde en azından lan.
Yok ya. Değil değil. Değil.
Second Life'a hiç para yatırmadım, çocukken oynuyordum.
Görünürde öyle. Onların hepsi pasif agresif, pasif agresif çok garip insanlar. Ben
Tamam da kardeşim durmadan sana ana avrat falan küfretmiyor yani.
Tamam, ana avrat küfretmiyor da şimdi WoW'daki adam sana direkt küfrediyor mesela. Daha samimi. FF'teki adam içine atıyor böyle arkandan konuşuyor. Daha kötü ama.
Ya o kadar oynamadım. Guild işlerine girmedim. Rastgele raid şeylerim oldu, deneyimlerim oldu. Herkes de iyiydi yani. Kimseyle sıkıntı yaşamadım. Herkes birbirine selam veriyor, işte bir şeye ihtiyacın var mı diye soruyor başlangıçta en azından. Sonrasını çok deneyimleyemedim. Tek high level'a ulaştım. Endgame gördüğüm MMORPG'de Final Fantasy ama bir daha oynamam yüksek ihtimal. Doydum yani.
<coughs> Bir ay sonra WoW oynuyormuşuz.
Bir ara bir WoW'a başlama isteği var içimde. Ama ondan da emin değilim kanka. WoW'a zaman ayıracağıma gerçekten daha iyi şeyler yapabilirim gibi geliyor bana ya. Yani MMO'ya zaman ayırmak için biraz geçti gibi benden yani. 26 yaşına geldim amına koyayım. Oğlum Knight Online şu an başlanmaz. Mümkünatı yok. Yani şu 2025 yılında hiç Knight oynamamış biri Knight'a başlayamaz.
Yok artık.
Başlanmaz artık yani. Knight çok içine kapalı bir komünite oldu gibi geliyor bana. Hani herkes birbirini tanıyor. Bir ticaret dönüyor orada falan. Yani bilinecek bir şey, öğrenebileceğim bir şey değil artık yani.
Bir de bence şu MMO
Şu an LoL'e başlamak da çok zor mesela. Herkes biliyor. Amına koyayım.
Pi2 Network falan da var. Girmeyin oraya ama.
bu mesela sen dedin ya vakit ayırmak MMO'ya falan diye. Bence şu şey mentalinden çıkılması lazım bir noktada. MMO'da biriyle yarışman için hiçbir zaman bir sebebin yok. Eğer gerçekten sen birileriyle yarışmak istemiyorsan.
Abicim yok da bak şimdi Berkay sen şunu unutuyorsun.
Mesela senle MMO'ya başladık. Sen MMO yiyen bir adamsın. Sen yiyorsun amına koyayım MMO'yu. Yani nasıl diyeyim? 3 saat ben seninle o MMO'yu oynamayayım. Aradaki farkı kapatma ihtimalim yok benim. Çünkü ben oynuyorken sen hep oynuyor oluyorsun.
Tamam ama aradaki farkın bir önemi yok.
Var amına koyayım, nasıl aynı anda deneyimleyemiyoruz. Quest'leri yapamıyoruz aynı anda. Sen hep yapmış, deneyimlemiş oluyorsun. Yani sıkı hep böyle bir koşturmamız gerekiyor gibi oluyor.
Ama onun benimle bir alakası yok. Onun ikimizin oynadığı oyun saatlerinin uyuşmamasıyla alakası var. Sen şimdi illa sen benle hep görevleri ilk defa birlikte görüp yavaş yavaş birlikte yapalım mı istiyorsun?
Ya ben MMO'yu oynarsam birileriyle sohbet ede ede aynı anda deneyimleye deneyimleye oynamayı seviyorum.
Tamam. Sohbet ede ede zaten oynanır MMO da. Yani aynı görevde aynı anda aynı şeyi yapıyor olmamıza gerek yok ki. Mesela benim kendim oynadığım bir karakterim olur.
Abicim o değil ama.
Senin oynadığın bir karakterim olur.
Ama öyle olmuyor işte Berkay, öyle olmuyor ya. Sen amına koyayım geliyorsun. Başlıyoruz. İkimiz de bir level'ız, tamam mı? Mesela İstanbul'da bunu deneyimledik amına koyayım. İkimiz de başladık. Oynadık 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 oynadık. Ben 30'dayım. Sen 30'dasın. Ben dedim ki ben uyuyayım. Gidiyorum. Uyuyacağım. Uyuyorum. Uyandığımda sen oynuyor oluyorsun amına koyayım.
Tamam ama ben şunu anlamadım.
Ve oluyorsun 55 level.
Ben sana göre mi ayarlamam gerekiyor benim ne zaman oyunu bırakıp bırakmayacağımı?
Expansion bitiyor amına koyayım sende yani. Hayır, hayır, asla, asla canım, asla. Öyle bir şey demiyorum. Ben sadece diyorum ki bu durumlar olduğu için sıkıntı oluyor oynamak yani MMO'yu.
Ama mesela bir hadi mesela ben 2 günde mesela 80 oluyorum. Sen mesela 4 günde olacaksın. Bir noktada ikimiz de 80 olacağız ve 80'den sonra zaten bir sene level artmıyor hiçbir şekilde. Ondan sonra hep birlikte oluyoruz.
Oğlum olduktan sonra ama zaten olay bitmiyor ki amına koyayım. Yani olay bitiyor daha doğrusu.
Tamam ama hayır.
Hani endgame'i bitiyor.
Endgame'i bitmiyor. 80 oluyorsun. Oyun zaten bence orada başlıyor bir nevi.
Oğlum sen 2'de 80 oluyorsun. Ben 4 günde 80 oluyorum. O yani 2 günde 80 olan adam 2 günde de endgame content'i bitiriyor.
İmkanı yok. WoW'da öyle bir şey yapamazsın.
Hı. WoW neredeyse hiç oynamadım. WoW'a yorum yapamam.
İşte ben WoW'u kaç benim yani şöyle bakarsan bu örneğe benim 4-5 senelik hesabım vardı. Let WoW'a ilk defa açtı başladı. Bir haftada son level'a geldi. Yavaş yavaş oynadı. Ben onunla birlikte yaptım leveling'i böyle. İşte birlikte giriyorduk dungeon'lara. Sonra yavaş yavaş öğrendi. Böyle şey dungeon'lara girdik. Kötü kötü dungeon'lara girdik. Yavaş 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 karakteri öğren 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 öğren. Normal dungeon yapmaya başladık sonra.
Yani o zaten süreç öyle.
Ya WoW beni çok korkutuyor ya.
Korkacak hiçbir şey yok oğlum. 40 yaşında, 60 yaşında teyzeler oynuyor ya şu oyunu.
Ya oğlum ondan değil.
Oğlum
PvP'de hepsini eline veririm yüksek ihtimalle. Konu o değil.
PvP yapmana da gerek yok ki.
Oğlum PvP yapmayacaksam niye WoW oynuyorum? PvP yapmayacaksam niye MMO oynuyorum?
Oğlum PvP yaparsın, yaparız ama PvE'si de çok eğlenceli bu. Mesela şöyle hiç 5 kişi böyle Discord'da gece dungeon böyle keyfi sefası böyle sohbetli muhabbetli mesela bence çok eğlenceli bir şey.
Yanına çay, bisküvi. Bilmiyorum ya.
Ben mesela fena eğleniyordum 3-4 kişi WoW oynarken.
Mesela ne oynamalıyım bilmiyorum abi WoW'da. Healer kimse oynamayacak yüksek ihtimalle.
Kanka hiçbir hayır, Let Healer oynuyor. Hiçbir önemi yok bu arada ne oynadığının. Yani
WoW aylık 700 lira değil, abartmayın amına koyayım ya.
WoW'da bu arada sadece ilk ay alsanız yeter. Kesinlikle aylık parası çok rahat çıkan kendi oyun içinde bir oyun. Ben hiçbir şey yapmadan 2 ay 3 aylık sub paramı çıkarıyorum. Hiçbir şey yapmadan bu arada gerçekten.
Tamam o zaman bir şey diyeceğim. Chat'te kaç kişi WoW oynuyor? Kaç kişi oynuyor?
Vardır oğlum o oynayan ya illa. Şu an Mythic Plus 15 yapan Raider EOS'unu atacak.
Hayır soruyorum.
Gerçekten o oynayan aga var mı burada? Hemen hemen linklesin Raider EOS'unu.
Ben Berkay'la oynadım diyen var.
Yorumlarını kale alacağım.
WoW ne yazmış? WoW klasik oynuyorum. WoW oynayan mı kaldı? Şu an omzumda duran şeytan gibi Berkay alttan alttan WoW Yalnız bir şey değil mi Anıl hocam? Yani MMO geceleri diyorum ya.
Ben WoW satmıyorum ya. Ben WoW satmıyorum. Ben sorulan sorulara cevap veriyorum dürüst bir şekilde.
Ben WoW satmıyorum. WoW kendini satıyor ya.
Abi ben kimseyi zorla oyun oynatmıyorum. Oynamaz zaten bu insanlar. Yani ben satabilseydim Bedran ve Emre de şu anda benimle MMO oynuyor olurdu.
Ya WoW'un
Demek ki ben kimseyi zorlamıyorum ki oynamıyorlar.
Abi bak ben şey emindim. Ben WoW oynamayı istiyor muyum? WoW oynayanlara özeniyor muyum'a emin değilim. Bak bu önemli.
Ve senin bir yerden influence olmadan kendin oyunu oynayıp eğleniyor muyum diye kendine sorman lazım.
<clears throat> Ama ben oyunlardan böyle keyif alan biri değilim ki amına koyayım.
Ve ama oyunlardan böyle keyif alman gerekiyor. Yani doğası gereği.
Ya MMO'dan nasıl böyle keyif alayım oğlum? MMO insanlarla oynadığın bir şey yani.
Mesela tamam, hayır şöyle mesela ben MMO'dan şöyle keyif alıyorum. Bir arkadaşlarımla sohbet ederek chill chill oynayabiliyorsam ve beni o başkalarını bulmak zorunda bırakmayan bir duruma sokuyorsa beni arkadaşlarım, MMO çok eğlenceli bir ortam oluyor.
<clears throat>
Mesela çünkü ne? WoW'da atıyorum 15 dakika 20 dakika dungeon'a girmek için mesela atıyorum çok late game'de parti arıyorsun. Ha 5 kişiysen 4 kişiysen açıyorsun partini, giriyorsun arkadaşlarınla dungeon'a. Hata mı yaptım? Baştan başla. Hata mı yaptım? Baya gül geç, eğlen, takıl. İstediğin karakteri oyna. Meta diye bir şey yok. Hepsi gayet işe yarıyor, çalışıyor. Hangisini eğleniyorsan onu oyna. Ki WoW'un benim en beğendiğim yanı her karakterin gerçekten şahsına münhasır olabilmesiydi. Ben bir rogue açtım.
Ebem sikildi. Zar atıyorum, zar tutuyorum. Warrior oynuyordum ben ama STR 99, Intelligence 0. Elime bir rogue verdiler. Bir sik anlamadım. Bir hafta böyle maymun gibi ekrandaki tuşlara basan rogue oynamaya çalıştım böyle.
Ben galiba oynarsam Paladin oynarım. Retribution Paladin damage atan Paladin değil mi? Ama heal da atıyor.
Retribution dümdüz holy gücünü alıp yere vuran. Oyunda da en çok oynanma yüzdesine sahip karakter.
Anasını sikeyim.
Çok comfy olduğu için.
Ben heal da atan, damage da atan bir class oynamak isterim. Tank da ol ama amına koyayım hepsini yapan bir şey istiyorum ben.
Paladin.
Bu nasıl ne sikim bir şey oldu.
Ben karakter genelde ben istediğim karakter fantazisine uyan bir şey tercih ederim. Rolü benim çok umurumda değil. Mesela atıyorum ben Warrior seviyorum. Çünkü kocaman iki tane kılıç taşıyıp çok sinirli bir şekilde vurabiliyor sağa sola. Ben Warrior oynuyordum.
Paladin heal atmıyor, heal'lanıyor. Ha.
Ya hayır şöyle Paladin heal da atar, heal da alır, ölümsüzlüğü de var, damage de atarsın. Tank oynamak istersen tank spec'i de var. Tanka da geçebilirsin.
Yani healer oynasam çok rahat ederim gibi geliyor. Ama arkada dururum, heal atarım amına.
Mesela Holy Paladin var mesela. Holy Paladin biraz daha şey, adamlarla yakın temasa girmen gerekiyor. Heal atmak için heriflere vurman gerekiyor. Öyle bir karakter.
Bilmiyorum ya, bu WoW'un expansion'ı mı gelecek?
Senin istediğin daha böyle
Ne gelecek amına koyayım?
expansion Aralık Ocak gibi gelir ama bir ay sonra şey geliyor işte. Paket almadan da girebildiğin sadece aylık alarak girebildiğin Legion Remix diye bir eski 7 sene önceki expansion'ın şey geliyor, remix'i geliyor. Yeni karakterlerle oynayabildiğin. Klasik gibi düşün. Legion'da bence WoW'un en iyi expansion'ıydı zamanında. Ben deneyeceğim mesela bir ay sonra girip. Ona sadece aylık ödüyorsun mesela. Ona paket almana gerek yok.
Bir düşüneceğim. Ben kesin bir şey söylemiyorum. Bir düşüneceğim. WoW oynarsam ama guild açımı yaparız.
Şey vardı. Hiç Canın Var Guild'ı. Ben ona girmeyi düşünüyordum.
Ha okey, direkt o zaman şey yaparız ya.
Onlar en son mahalle yapıyordu. Ev yapıyorlardı yeni şeyde.
Direkt o zaman o guild'a kaynak oluruz. Abi Neşesi Ayakları tekrardan bir başlayın. Abi benim götümde ayılar bağırıyor amına koyayım. Şurada Minecraft oynadığım 6 saatlik yayını yaparken zorlanıyorum.
Guild'ın adı Cumhuriyet, evet.
Var ama kafamda bir şeyler.
<chuckles>
Ya şöyle, aylık 620 lira vermek bir oyuna aslında hani yani tamam Türkiye ekonomisinde evet oyunlara bu kadar para veremeyeni anlarım da. Abi free to play MMO bak yani zaten aylığı bence 620 lira değildir lan.
Aylık 620 ne ya? 300 oğlum WoW'un aylığı. 300-400 bir şey.
400 lira.
Emin misin?
Yıllık alırsan 300 evet. Hatta yeni zamlandı 200 liraydı.
Okey, geri kendi tezime ve şeyime geleceğim. Savunma şeklime geleceğim. Bu savunulacak bir şey bence. Abi free to play MMO oynayanların birçoğu birçok şeyi skiplemek için dünyanın parasını harcıyor. Millet amına koyayım free to play MMO'da 50 bin liraya set falan alıyor. Ya onun yerine aylık para verip başka parayla herhangi bir şey yapamadığın bir oyun oynamak bence daha mantıklı. Bir de zaten orijinal oyun oynayan insanların hani aylık oyun harcaması ne kadar tutuyor? Ayda mesela oyunlara ne kadar para harcıyorsunuz?
Bilmiyorum, bana en mantıklı bu arada MMO modeli gibi geliyor aylık. Çünkü aylık olmadığı sürece çok büyük sorunlar çıkıyor. Bir bot, Lost Ark. Ne oldu Lost Ark'a? Bir bitti. Niye? Bedava çünkü.
Gelir nereden gelecek yeni content üretecek? Adamlar çalışanlara nasıl para verecek mesela durmadan bir şey satmazsa?
Hayır, bir de mesela inisiyatifini bırakmıyorsun.
Yani öbür türlüsü çünkü şöyle oluyor. Tam MMO'muz free to play. Ama atıyorum queue beklememek için premium alman lazım. Atıyorum guild'ın 100 değil de 200 kişi olsun istiyorsan para vermen lazım. Atıyorum işte ne bileyim şu kılıcın şöyle görünsün istiyorsan şunu alman lazım. Otomatikman şey oluyor.
Bir de pay to win oluyor.
Pay to win oluyor.
Evet mesela. Bir de free to play oyunların hepsi pay to win. Bir de siz free to play diye girdiğiniz oyunlarda aylık para vererek girdiğiniz MMO'lardaki zevki almak için ya bir ton para vermeniz lazım ya da başkasının ağız kokusunu çekmeniz lazım uzun bir süre. Yani çok kötü oyunlar var. Mesela BDO bunun bir örneği.
BDO çok oynadık mesela zamanında. Hani BDO bayağı uzun bir süre oynadık ya biz. Slot kavgası yaptık BDO'da amına koyayım. Yani o kadar oynadık.
<chuckles> Çok iyiydi ya. Bizi şehre sokmuyorlardı. Kapıda bekliyorlardı.
Hayır, adamlar bir de toplanıp bizi dövdü. Hani biz birini tek bulup dövdük diye hatırlıyorum. Sonra adam bekleyin lan burada amına koyduklarım yazıp arkadaşlarıyla gelip bizi dövdü falan. Eğlendim ama eğlenmemin sebebi arkadaşlarımla oynuyor olmamdı yani. Onun dışında çok iyi bir oyun değildi BDO.
Bir de mesela Final Fantasy'de olmayan ve WoW'da olan çok güzel bir şey var. Battle.net'te ve bu WoW token mantığıyla oyunu normal rutin olarak oynuyorsanız her şeyi bedavaya getirebiliyorsunuz. Çünkü mesela atıyorum oyunda endgame'de eski raid'lerden birine böyle gece rastgele bir partiyle girdin diyelim. Herhangi bir kozmetik omuzluk çıktı. Bana biri dedi ki partiden o omuzluk işte çok nadir çıkıyor, bana satar mısın? 80K gold'a, 100K gold'a bir şeye. Zaten aylık sub parası 250K mı 300K mı ne bir şeydi o zamanlar. Sen bir de işte 250-300K 10 euroya denk geliyor. Onu sonra Battle.net bakiyesine çevirebiliyorsun.
Oğlum
Battle.net bakiyesini de 40 euro yaparsan zaten, yani böyle 4 kere satış yaparsan 40 euroya zaten bir sonraki expansion'ı bedavaya getiriyorsun. Zaten bir sonraki expansion bir sene sonra çıkıyor.
ya bir söylenti vardı. O söylenti gerçek mi lan? Şey söylentisi. Çin'de hapishanelerde mahkumlara WoW'da gold kastırtıyorlar.
Ya kesin yaptırıyorlardır bu arada.
Ya bunu ben mi duydum lan sadece amına koyayım?
<chuckles>
Bunu ben bir Google'layacağım ya.
Şu gold kasmak hiç zor değil. Eğer Mythic Plus yapıyorsanız nasıl gold kasılacağını biliyorsunuzdur. Mythic Plus 10-15 yapabiliyorsanız 4 kişi, 5 kişi değil 4 kişi. Yani varsa böyle bir yeteneğiniz ben çok rahat para kasıyordum.
Varmış. Forbes'te Paul Tassi yazmış bunu. 10 yıllık makale ne diyor? Prison bosses made more money forcing inmates to play games than they do forcing people to do manual labor. Liu demiş ki Guardian'a. 300 prisoner'dık. O ne lan? Kanka teşekkür. 300 prisoner oyunu oynamaya zorlanıyormuş.
<chuckles>
12 saatlik kamplarda çalışıyorduk diyor amına koyayım. Al al, makale burada.
<laughs>
12 saatlik kamplarda çalışıyorduk. I heard them say they could earn 5000 ile 6000 RMB, yani 470 euro ile 570 euro arasında a day.
Oğlum ben bunu bedavaya yapıyorum.
Günde 770 dolarla 935 dolar arası bir gelir elde ediyorlarmış.
Bak, çok iyiymiş bu arada.
Oğlum ABD gündemine hiç bakmadım. Bakmayı da düşünmüyorum. Benim ülkemin gündemi beni zaten yoruyor. Amerika gündemiyle uğraşamam.
ABD'de ne olmuş ya?
Bilmiyorum, sorma. İnternetten bak. Öğrenmek istemiyorum.
Bakayım.
We didn't see any of the money. The computers were never turned off. Bilgisayarlar asla kapanmıyordu. Parayı da hiçbir zaman görmedik. Ülkede 100 bin tam zamanlı gold farmer'ı varmış Çin'de.
Yeah.
Yani 100 bin insan saatlik 770 ile 935 dolar arası para kazanıyor. 100 bin kişi. Çok para. Çok para. Öyle yani. Arkadaşlar benim yatmam lazım. Bugünlük bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Çok çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Mua!